Ekmekle yumurtayı ben mi patlatayım? Yoksa siz mi dalarsınız?
Rica ederim. Hanımlar önden. Sana sabah çayını içince keyfin yerine gelir demiştim değil mi?
Gerginliğimin onunla bir ilgisi yok.
Ya. Yüzündeki ifadeye bakılırsa durum vahim.
Ya ben sizinle neden görüştüğümü bilmiyorum.
Eğer adını koymak cesaretini gösterirseniz bundan memnun bile olurum.
Ya, adını koyup koymama meselesi değil Nihat Bey. Sizinle görüşmem uygun değil. O yüzden bir daha görüşmeyeceğim.
Neden?
Adalete yardım edeceksin. Nihat Demir'in evine ve iş yerine dinleme cihazı yerleştireceksin.
Selimler görmüş.
Onlara ne ya? Onlar senin hayatına nasıl karışabilirler?
Yani Yiğit'le de aranız bozuk. Yani sonuçta ben Yiğit'le çalışıyorum.
Ben sana şirket sırlarını sızdırma dedim. Senin işinle bizim görüşmemizin ne alakası var? Bak, iş hayatı bu. Böyle şeyler olur. Bugün aramız kötü ama sonra yarın düzelir. Hem bundan bize ne? Bizim ilişkimize ne?
Biz bir aile gibiyiz Yiğit'le. Ona ihanet olur sizinle görüşmem. Kusura bakmayın. Ne olur.
Oğlum sen sanmıyor musun ki ben bunları düşünmüyorum ha? Ya elbette bir gün bu işten kurtulacağım.
Ne zaman? Neyi bekliyorsun Yiğit? Bak suç listen yeteri kadar kabardı. Neyi bekliyorsun hala?
Ya bak bir...
Asılacak kıvama gelmeyi mi bekliyorsun Yiğit? O ortaklarla seni nasıl bir gelecek bekliyor? Sen bunu göremiyor musun?
Ya oğlum suç muç yok. Ben iş yapıyorum. Ya bak ben de düşünüyorum bu ailenin geleceğini, tamam mı, o çocuğu. Ama önce bir takım şeyler halletmem lazım, sonra göreceksin kendi işimi kuracağım. Ya bak merak etme. Elif büyüyünce gerçekten tertemiz bir hayat onu bekleyecek. Ama dediğim gibi önce bir takım şeyler halletmem lazım. Tamam. Bak sabırlı ol biraz. Göreceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.